Arkadaşlarım Bir Aşkı Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yeni hayatına devam eden her Erci Sancı'nı sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevgili başarılı İbrahim İbrahim, Zeyhan ve Isla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her cisel sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz. Daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Bir varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Cüle cüle değerli izleyicilerim. Tekrar bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.